Kürt ırkından olan kardeşim sakın ha bu Siyonizme, bu İngiliz'e, bu Amerikalı'ya bunların tarihlerine aldanmasın. İşte tarih ortadadır. Bunu ilmi olarak incelediğimiz zaman onlar sadece bizim Kürt kökenli kardeşlerimizi kendi menfaatlerine alet etmek istemişlerdir. İnsan hakları, özgürlük bunlara hizmet etmek lazımdır. Bunların hepsi hız gelmiştir. Bugün bu maksat için böyle kullanmıştır, yarın tersini kullanmıştır. Bunlara güvenilmez, bunlara aldanılmaz. Çok affınıza sığınarak söyleyeceğim, domuzdan post, gavurdan dost olmaz. <laughs> Nitekim Cihan Harbi'nin arkasından da yine hep Ermeni, Kürt kökenli Ermenileri korumuşlardır. Müslüman oldukları için Kürt kökenli kardeşlerimizi ezmişlerdir. Bugün eğer onlar Kürt meselesiyle meşgul oluyorlarsa ki görüyoruz, bu sır Türkiye'yi parçalamak için, Büyük İsrail'i kurmak içindir. Asla Müslüman insanlara en ufak bir insan hakkı vermek için değildir. Onlar Türkiye'yi parçalamak istiyor Osmanlı'yı parçaladıkları gibi. Bugün de Türkiye'yi parçalamak istiyor. Parçalıncaya kadar da daha kolay sömüreyim diyor. Bunu ellerinde bir koz olarak kullanmak istiyorlar. Alet olarak kullanmak istiyorlar. Bunların bu davranışlarına hiç kimse aldanmamalıdır. Bu sebepten dolayıdır ki biz bu memleketin 60 milyon evladıyız. Her şeyden önce Müslümanız birbirimizin kardeşiyiz. Bugün yeryüzündeki bütün bir buçuk milyar Müslüman bir araya toplanmalı. Bakınız bu Siyonistler kendi ülkelerini birleştiriyor. Birleşik Avrupa kuruyor. Bize gelince Osmanlı'yı parçaladı yetmiyor. Şimdi bir de Türkiye'yi parçalayacak. İşte çifte standart. Bunların hiçbirinde hak anlayışı yok. Bunlar sadece kendi planlarını yürütmek için bunları yapmaktadırlar size hiç sözü uzatmadan kendi ağızlarında ne yapmak istediklerini bir belgeyle arz edeyim. Ne yazık ki bizim Türkiye sözle Türkiye'yi tanıtsın diye bu kabil insanlara büyük paralar ödüyor. Amerika'da lobi faaliyetini yapacakmış. Kim bu? Richard Perler. Buna çok büyük paralar ödeniyor. Türkiye'yi tanıtsın. Bu adamın kendisi bir Yahudi. Üç sene evvel buraya geldi. Özel münasebetlerle Türkiye'nin tanıtılması hizmetini kendi üzerine aldı. International Advisors Inc. şirketinin sahibidir. Bu şirkette Douglas Bey, Michel Mobs, Mark Holtman, Morris Ametay adlı bir takım Yahudiler, Siyonistler şirketin sahibidirler. Şimdi bu Morris Ametay, Türkiye'nin tanıtmasının büyük paralarla kendisine verilmiş olan bu Amerikan şirketinin asıl fikir babası olan bu zat Amerika'da çıkan Washington Jewish Weekly'de aynen şunları yazıyor. Self determination Kürtler hala bekliyor. Kürtlerin derdi bu Yahudi'ye kalmış. Hala bakın siz. Türkiye, İran, Irak ve Sovyetlere dağılmış olarak yaşayan Kürtler bağımsız devletlerini kurma imkanı bulamamışlar. Ancak farklı olan milli kimliklerine sıkı sıkıya sarılmaktadır. Kürtler kendilerine tahakküm etmek isteyenlerin acımasız başkalarına cesurca direnmekte, en yeni silahları kullanan güçlü ordulara karşı iyice mücadele vermektedirler. Kürtlerin devlet olma iddiaları, Filistinlerin bu yoldaki iddialarının kıyasla çok daha güçlüdür. Ancak Kürtlerle kimse ilgilenmekte, Filistinler ise bütün dünya ilgilenmektedir. Bu Yahudi bu sözlerin için yazıyor? Kürtlere hizmet etmek için mi? El insaf, bu adam sadece Müslümanı Müslümana kırdırmak için sadece, sadece bize huzursuzluk çıkartmak istiyor. Bugün, bugün, bugün en ufak bir fırsat bulsalar hemen, hemen Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimizi ezmek için ellerinden geleni yaparlar. Bak İzak Şamir ne diyor? Bu kendi topraklarında bağımsız olmak isteyen bir halk, halkın sorunudur. Türkiye'deki Kürt meselesini böyle kışkırtmak istiyor. Kürt topraklarını işgal altında tutan ülkeler hiçbir söz dinlemediklerinden söz konusu hak amaçlarına ulaşamamaktadır. Şuna bakın. David Levy, İsrail Dışişleri Bakanı, ABD'nin Kürtlere yiyecek yardımı yapmasının Kürtlerin aç karnına değil tok karnına ölmelerine yarayacağını, Amerika Birleşik Devletleri'nin kütlere silah yardımı yapması gerektiğini söylüyorum. İşte muhterem kardeşlerim. Bütün bunların hepsi açıkça göstermektedir ki Türkiye'deki terörist olayların ve Güneydoğu'daki kardeşlerimizin huzursuz yapılmasının temeldeki sebebi dış güçlerdir. Emperyalizmdir, ve siyonizmdir. Bundan kimsenin zerre kadarcık şüphesi olmasın. Nitekim bu güçler Türkiye'yi parçalamak için hepimizin yaşı müsait. Bundan 20 sene evvel ne yaptılar? Komünistleri kışkırttılar. Onlara silah verdiler. O zaman hiç Kürt meselesi yoktu. Ama rejisör gene aynıydı. Film aynı, tiyatro aynı. Mesela bizim bölünmemiz. Aslında bahaneler değişiyor. Asıl gayeler ortada açık bir şekilde kalıyor. Bütün bu olaylar, şimdi komünizm çöktü, bizi parçalamak için başka bahane bulamıyor, gelmiş şimdi bu bahaneyi buluyor. Bunların hiçbirisine inanılmaz, bunların hiçbirisine aldanılmaz. Ne yazık ki bunların bu maksada ulaşmak için yaptıkları faaliyetlere de bizdeki yönetimler bilmeden yardımcı olup alet olmaktadırlar. Mesela bu Amerikalılar Kuzey Irak'ta bir kontrolsüz bölge meydana getiriyor, bildiğimiz gibi bu bölgeyi meydana getiriyor ki Türkiye'deki insanları tahrik etsin, terörist olayları orada beslesin. Hepimiz gazetelerde okuduk, uçaklarla götürüyor, silah atıyor. Bunlar bu silahlarla, bu roket atar silahları nereden alıyor? çoğu Amerikan silahları. Bu silahlarla işte İsrail'in de desteğiyle bu olaylar meydana geçirilmek istenmektedir. Ne yazık ki buradaki çekiç güç aslında bu faaliyetleri korumak için yapılıyor. Bizim çekiç güce ne ihtiyacımız var? Ne ihtiyacımız var? Onlar bu maksat için getiriyorlar ve üzülerek görüyoruz ki bugünkü hükümette inancımıza göre konuyu yeterli şekilde inceleyemediği için yanlış bir karar almıştır. Bak işte bizzat Apo kendisi söylüyor. Çekiç güç en çok bizim işimize yaradı. Kuzey Irak'a yerleşmemizi sağladı diyor. İşte gerçekler bunlar. Riyad'da bizim bir gazetecimize şunları söylüyor. Amerikalı albay söylüyor bunu. Diyor ki işte eliyle harita üzerinde Kürt devleti burada kurulacaktır. Savaş bitecek, Saddam çökmüş olacak. Daha Körfez Harbi bitmemiş harpten önce söylüyor adam. Saddam çıkmış olacak, bu yörede devlet kalmayacak. Devlet otoritesinden yoksun bir boşluk doğacak. Kürtler bir devlet kurarak buradaki boşluğu dolduracaklar. Belki de Türkiye'den toprak ister. Türkiye bunu kabul etmeyeceğini açıklamış bulunuyor dendiği zaman kendisine. O zaman çarpışacaksınız. Şimdi tekrar kendisine deniyor ki Türkiye'nin düzenli orduları, silahları, topları, zırhları, tankları, uçaklar, füzeleri var. Böyle bir büyük güce nasıl karşı koyalım? Hem gerek İran, gerek Suriye, Irak'ın toprak bütünlüğü için açık tavır koymuş bulunuyorlar. Onların da bölgede bir Kürt devlet da göz yumacaklarına nasıl ihtimal veriyorsunuz dendiği zaman Amerikalı yarbayın sözü sözler şunlar. Irak'ın kuzeyindeki Kürtlerin de yakında çok silahları olacak. Saddam'ın bıraktığı silahlar onlara kalıyor. Belki Türkiye'de sizinkilerden bile ileri silahları olacak. Uçakları, tankları, füzeleri, zırhları, helikopterleri, havalimanları vesaire. Ne zaman söyleniyor bu sesler? Körfez Harbi'nin başında daha Körfez Harbi mı? Muhterem milletvekilleri, aziz milletimizin evlatları, bu okuduğum vesika ne gösteriyor? ABD, dış güçler, İsrail, bütün bu olaylar hepsini planlı olarak yapıyor. Onların uzun vadeli planları var. Batılı ajanlar cirit atıyor. Onların bu uzun vadeli planları var da bizim kısa, orta ve uzun vadeli milli planlarımız nerede? Kim yapacak bunu? Ne yapması icap edenler bir plan sahibi olmadıkları gibi sadece onların planına alet olur. Bak onlar Orta Doğu'da Müslüman ülkeler arasında işbirliği olmaz. Türkiye Suriye'yle, Türkiye Irak'la, Türkiye İran'la çatışsın istiyorlar ve bunu gerçekleştiriyor. Öyleyse bu emperyalizm ve siyonizmin planını bozmamız lazım.